Abi bak lütfen onu izlemeyelim. Bak harbi ayıp etmeye başladın.
Efe ne ayıbı ya, Allah aşkına ayıp yatakta olur. İzleyeceğim izleyeceğim, çok merak ettim.
Ya abi niye böyle dalga geçmeye çalışıyorsun? İzleme işte.
Ya herkes yorum yapmış videolarda, Efe video montaj hatası yapmış, kesmeyi unutmuş falan diye gülmüş, merak ettim ya.
Ya abi insanlık hali, herkes böyle hatalar yapabilir. Niye dalga geçiyorsunuz?
Dalga geçmiyorum, dalga geçmiyorum. Tamam gülmeyeceğim, tamam mı?
Ya of, kesin güleceksin, yalan söylüyorsun.
Şöyle bir izleyelim videoyu. Ya bir sus da izleyeyim videoyu ya, Allah Allah. Öyle. <laughs> Ulan bu nasıl bir hata lan? Oğlum kesmeyi unutmuşsun burayı sen.
Ya abi bak sana diyorum ki uykuluydum. Sen niye anlamıyorsun ya, Allah Allah.
Ya uykuluysan niye sonra yapmıyorsun montajı? Allah Allah.
Ya videoyu yarın yetiştirmem lazımdı. Yapmak zorundaydım abi, anlamıyor musun?
Allah arkadaşlar. Efe oyun oynamasaydın o zaman video montajına süren kalırdı.
Ya abi ne alaka? İkisine de sürem kaldı işte, yaptım.
Ya tamam hadi tamam neyse, bir taneden bir şey olmaz ya.
Arkadaşlar zil çalıyor. Efe Berke ailesi. Acaba kim geldi, yorumlara yazın bakalım, ben çok meraklandım. Kimin geldiğini çok merak ediyorum.
Yine arkadaşın Yiğit mi geldi ya?
Hayır. Oh, abi bu işte bu.
Lan
Benim savaştığım adam bu.
senin savaştığın adam bu.
Merhaba.
Merhaba merhaba da sen niye bununla savaştın?
Çünkü ben ona bir oyun yaptım.
Oyun mu? Nasıl bir oyun ya? Sen niye benim kardeşimle savaşıyorsun?
Yapacak bir şey yok. O savaşılmayı kazanması lazımdı. O savaşı kazanamasaydı ölürdü. Bir daha bu şehre senin yanına gelemezdi.
Allah Allah bak ya, nasıl oyunlar oynatıyorsun sen böyle?
Oğlum ikiniz de hepinizi tokatladım. Bütün gardiyanları tokatladım, seni de yendim. Abişimin yanına da geldim. Hain domdom.
Ne istiyorsun sen şimdi?
Size bir teklifim var. Tabii kabul etmek isterseniz.
Nasıl bir teklifmiş o?
Yeni bir oyunla geldim. Oyunları sever misin Kaan?
Oyunları vallahi severim de yani nasıl bir oyun olduğuna bağlı.
Dolapta 24 saat kilitli kalacaksınız. Eğer bunu başarırsanız ertesi gün 24 saat dolduğunda size 1 milyon TL ödeyeceğim.
1 milyon TL mi?
Ama eğer kaybederseniz o dolapta ölene kadar sizi bırakırım.
Kabul, kabul.
Abiş.
Kaybedersek o dolapta ölene kadar. Ama bir dakika, ikimizden birisi kaybederse, ikimizden birisi yine kazanırsan o zaman ne olacak?
Yani.
İkinizden birisi diye bir şey yok. Ya ikiniz de kazanacaksınız ya ikiniz de öleceksiniz.
Allah, Efe ne yapacağız?
Abiş bence 1 milyon TL için değer mi?
İyi de canımızı riske atıyoruz.
Abi riske atıyoruz da. Yani 1 milyon TL için değer mi diyorum işte.
Ya valla bir şey diyeyim, ben dolapta 24 saat kilitli kalırım ya. Bir şey olmaz, yapabilirim.
Ben de kalırım bence, ben de kalırım.
O zaman oyun başlasın. Evet, gördüğünüz gibi dolaplarınız içine yerleştirildiniz. Şimdi bu dolapların içinde yukarıda gördüğünüz fırlatıcılardan zamanı gelince sadece bir adet tıklama hakkınız olacak. Ve kaderinize, şansınıza razı gelip o tıkladığınız şeyin ne olduğuna bağlı olarak yaşayacağınız tehlike sizi etkileyecek.
Ya ne anlatıyor abi, bu ne diyor, ne tehlikesi?
Allah tamam tamam, ben çok beğendim.
Ne beğenmesi?
Koltuğum var benim, rahat.
Bakayım bu, abi bu sandıkta sadece bir tane ekmek ve su kovası var. Başlangıç olarak bunları mı verdin?
Evet, başlangıç olarak onları sizlere hediyem olarak görün.
Abiş koltuk, aa benim koltuğum mavi, seninki yeşil abiş.
Sen yeşil mi?
Ay pardon, benimki mavi, seninki yeşil işte.
Ha işte vallahi tam uyumlu oldu. Oh ben yalnız şimdiden acıktım ya.
Ben de acıktım. Şu ekmeği yesem mi yoksa dayansam mı?
Vallahi bilmiyorum ki ben, neyse birazcık sona saklayacağım, lazım olabilir.
Evet ya.
Aç kalmayalım bir de.
Bak ya peki abiş bu adam kaçarsa?
Efe yani kaçmaz herhalde. Niye kaçsın ya?
Ya abiş nereden güven olacak? Bu adam bana saldıran bir adam. Biz niye böyle bir şey yaptık?
Ya Efe ne bileyim, en azından yani bir ihtimal kazanırsak belki verir yani.
Merak etmeyin, bende paranız kalmaz. <laughs>
İyi bakalım hadi.
Abiş bak bir de alttan alttan gülüyor. Hoşuma gitmedi hiç bu adamın tavrı.
Evet Efe evet de yani yapacak bir şey yok. Neyse bakalım ya. Süremiz başlasın artık hadi. Oh,
Süreniz zaten oyun başladı dediğimde başlamıştı. Rahat olun.
Abiş.
vallahi ben efendim.
Peki bu yukarıdaki düğmeyi ne kadar sürede ne kadar tıklayacağız?
Bir 10 dakika sonra tıklama süreniz, yani tıklama şansınız geliyor. Tıkladığınızda acaba ne kazanacaksınız? Bence yemeklerinizi yiyin. Daha güzel yemekler de sizi bekliyor çünkü.
Oh.
Allah. Efe ne yaptın?
Oh abi yiyin dedi, daha güzel yemekler sizi bekliyor dedi. Ben de hemen yedim.
Ya içinden yemek çıkmazsa ne yapacaksın?
Kandırıkçılık mı yaptı?
Evet, kandırmıştım. Oyunun kurallarına göre oynayacağız diye bir şey söylemedik. Kandırmak yok diye bir şey de söylemedik.
Ya hain.
Allah.
Lan seni var ya bir elime geçirirsem seni yine pataklayacağım. Görürsün sen. Abi ne yaptı bize ya? Beni ekmeğimle suyumu yedirdi.
Ya Efe sen yedin. Bak benim hala duruyor. Dur sana atabiliyor muyum buradan?
Ama
Efe tut.
Atmak yasak.
Kendi yemeğimi sana atacağım. Nasıl atmak yok ya?
bak yasak diyor abi ya.
Ona yardım edemezsin. O zaman oyunun bir anlamı kalmaz.
Ya takas değiş tokuş olmaz mı?
Olmaz. Daz, takas, değiş, tokuş yok.
Allah Allah. Ben yine de şöyle bir atmayı böyle hop Efe tut.
Kaan Style'a.
Çok kötü olacak senin için. Ekmeğin Efe'nin yanına gelmedi. O ekmeği kaybettin.
Allah. Al işte ya.
Ya abi niye attın ekmeği? Adam zaten demişti. Niye attın? Bak aç kalacaksın.
Ya Efe ne yapayım? Ya bari senin karnın doysun dedim.
Bir kez tıklama hakkınız vardır. Tıklayabilirsiniz.
Abi dur.
Aha.
İlk ben tıklayayım. Haydi bismillah. Vay. Lan. Bir dakika arkadaşlar, onu nasıl alacağım? Aa, ah. Aldım. Yay geldi.
Ne çıktı? Aha.
Sana ne gelecek?
Ben tıklıyorum.
Tıkla.
Oo. Oba. Lan.
Aa, sana da yay geldi.
Lan dışarı gitti. Allah Allah.
Dışarı gitti. Abi ya dışarı gidince ne oluyor?
Bu bir şanstı.
Aha geldi geldi, elime de geldi.
Bu bir şanstı. Bir dahakine
Abiş duydun mu? Bir daha sana o verilmeyecekmiş. Bir daha yani eğer dışarı kaçarsa alamayacakmışsın.
Ya evet de dışarı kaçması benim hatam değil ki. Allah Allah. Bir dakika.
yapacak bir şey yok. Bu da oyunun hainlikleri. <laughs>
Abiş bak ben bu adama çok sinirlenmeye başladım. Gel bunu çıkıp dövelim.
Efe bir dakika bekle oğlum, döversek adam para vermez ki bize. Bak bak. Benim elime bir tane blok geldi bu sandıktan. Şöyle şuraya koyacağım. Kaçmayacak. Nasıl?
Nasıl kaçmayacak?
İşte TNT'ye çarpacak, buradan yere düşecek.
Aa, mantıklı. Benim bloğum yok. Ben ne yapacağım?
Bir dakika. Bir dakika, bende bir tane daha var. Atayım. Hop.
Oo, ben dışarı çıkıp alıyorum.
Allah.
Bir şey olmaz. Şunu da koyalım arkadaşlar.
Görmedi görmedi. Kimse görmedi.
Efe! Bir daha bunu yaparsan elenirsin.
Ya ne eğlenirsin lan? Sabahtan beri bana bütün hileleri hurdaları yaptın. Yemeğimi de yedirdin. Aç kaldım senin yüzünden. Hain Herobrine mısın? Nesin sen böyle? Slenderman mısın? Bu ne lan böyle? Bu tip ne?
Eğer oyun kurucusunun tipiyle dalga geçersen oyun kurucusunun gazabına uğrarsın.
Ya Efe az bir sakin ol.
Ya senin ne gazabını uğrayacağız.
Bir dur ya. Vallahi billahi.
Ama abi beni sinir ediyor, görmüyor musun?
Oğlum şimdi bak eleyecek seni, hiç kazanamayacağız.
Doğru doğru. Neyse tamam susuyorum ya.
Ben dayanamıyorum, suyumu içiyorum ya.
Oturayım şurada.
Aç susuzluktan öleceğim.
İç abi iç suyunu iç. Ben duyayım arkadaşlar.
Oh. Ben bir kestireceğim 2 saat.
Aa, akşam oldu abiş.
Oo, uyandınız mı? Hoş geldiniz. Günaydın, günaydın. <laughs>
Sen hala burada mısın ya?
İki tane tıklama hakkınız var. Çünkü kaç saattir tıklama hakkınızı kullanmıyorsunuz.
Oha.
Abiş hadi bismillah. Aha örümcek ağı. Ya bu ne böyle? Ya örümcek ağıyla toprak geldi. Ben bunları ne yapacağım? Sana ne geldi abiş?
Dur atıyorum.
Ya ok oraya saplandı. Ok geldi de oraya saplandı. Allah'ım yarabbim.
Aa, o oraya mı saplandı? Tüh ya.
Aa, lan
Ekmeğin gitti. Ay bifteğin gitti abiş.
lan.
Aha aldın.
Aa, aldım aldım vallahi aldım. Geldi elime.
Ah, çok iyi çok iyi.
Oh.
Oh ne güzel, sen şimdi yiyeceksin onu.
Evet, üçüncü hakkınız da geldi.
Yiyorum.
Uzun bir süre hakkınız kalmayacak.
Abiş ben üçüncü hakkımı da kullanıyorum. Olta geldi. Ya var ya ben ne kadar şanslıyım. Şu bana gelenlere bakın. Yay, örümcek ağı, toprak, olta. Bu ne böyle ya? Böyle hayat mı geçer?
Benim yine dışarı gitti.
Onu alamıyor musun?
Alamıyorum.
Of ya. Abi en azından bir tane bifteğim var.
Alamıyorum.
Benim hiçbir şeyim yok.
Bir dakika, sandığımdan çıkan diğer TNT'leri de şöyle kullanayım.
Ben yayımı mı yiyeceğim?
Eh tamam.
Aa, abişime bak mis gibi yaptı. Arkadaşlar ben ne yapacağım böyle? Bunları mı yiyeceğim ya?
Efe dur.
Örümcek ağı mı yiyeyim? Ha, nereye gitti?
Dibine git, camın dibine git, camın dibine git. Bak önde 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 he.
Ha, abiş?
Atıyorum bir tane daha.
Aa, ah tamam.
Yanına koy, yanına koy.
Tamam koyuyorum.
Kaçmasın, dışarı kaçıyor ya.
Allah. Tamam. Hop koydum abiş.
Heh.
Ama abiş ya o bifteği şimdi ne yerdim biliyor musun böyle?
İnşallah kaçmaz.
Fena giderdi fena.
Allah. Gelmiyor gelmiyor. Bir dakika, yerin altını kazıp alsam.
Hayır abiş yasaktır. Şu oltayla şöyle bifteği tutsam abiş nasıl olur? Oh! Oh! Abiş bak ya ne yaptım? Ya tutarsam?
Hay bir daha.
He.
Ah, aha tut.
Oh! Oh!
Aha geliyor.
Tutmuştum. Gördün mü?
<laughs> Geliyor geliyor, gördüm gördüm.
Gördün mü? Yemin ederim tuttum.
Ya, bir daha.
Şöyle atamıyoruz değil mi? Dur biraz daha yerden şöyle atayım.
Biraz açı vermen lazım. Hadi matematik.
Ne matematiği abi ya dur. Allah.
<laughs>
Şöyle yapsak.
Benim oltam aha az daha geri.
Ah! Şöyle.
Az daha geri.
Şöyle. Oo, tuttum.
Azıcık daha.
Tuttum. Tuttum.
Tutamadın, tutamadın.
Abi dur dur halledeceğiz. Of ya.
Efe azıcık yukarı doğru at. Azıcık yukarı doğru at.
Abi nasıl yukarı doğru atayım şöyle mi? Bakayım. Ah be.
Bu sefer de çok geri. Ya.
Hı. Hı. Bakayım. Şimdi arkadaşlar.
Aha. Ah lan, dibindeydi.
Ya Allah kahretmesin böyle işi ya. Dur abi bekle.
<laughs> Aha vallahi getirdi.
Böyle zekilikleri kabul edebiliriz.
Oh.
Bu oltayı böyle kullanman benim için bir mahsur yoktur. O yüzden oyuna devam ediyorsun Efe.
Oh buna da hile deseydi saldıracaktım.
Ulan var ya.
Bifteğimi yiyeyim.
Efe bir dakika, bir şey deneyeceğim.
Ha ne oldu abiş? Ne yapıyorsun?
Nereye gitti o? Allah biraz uzağa gitmiş.
Ha bir dakika. Allah!
Ah.
Kaan, eğer o bana gelirse ok yağmuruna tutulursun.
Ya ne ok yağmuru ya.
Abiş dur yapma sakın.
Aa, bir şey işlemiyor.
Lan bir şey işlemiyor oğlum, bu ne?
Abiş ya ne yapacağız ya? Abiş bence en iyisi biraz daha yatalım. Yarın olsun ki yarın olduğunda yine haklarımız tanınsın.
Efe
Nasıl fikir?
ben dayanamıyorum galiba, çıkacağım ya.
Hayır. Abi sakın çıkma.
Klostrofobim tuttu.
Sakın çıkma. Çıkarsan ikimiz de yeniliriz.
Vallahi doğru diyorsun da dayanamayacağım artık. Kaç saattir buradayız ya.
Abi uyu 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 uyu. Uyumak en iyi şeydir.
Ya yeni uyudum. Uyuyasım gelmiyor. Efe uyan uyan.
Ya. Abiş sabah olmuş görüyor musun?
Evet sabah oldu.
Sen yorgun gibisin, hiç uyumadın mı?
Ben yorgun değilim. Ben de çıldıracağım burada artık. Sıkıldım.
Ben de sıkıldım abi, çok kötü bir şey ama yapacak bir şey yok. Sen uyumadın mı?
Ben uyumadım. Tabii ki de uyumadım.
Oha.
3 tane daha hakkınız gelmiştir. Kullanın.
Allah.
Aha. Oy. İşte bu.
Ne bu? Aa pişmiş balık. Aa işte yapıl. Ok attı.
Allah kahretsin. Birinci güzel geldi, ikinci kötü geldi ya.
Fırın geldi. Aha bir tane daha ok. Şu okları alabiliyoruz ha, aldık. Kaç tane attım? 4 tane kullandım arkadaşlar.
Oha kola.
Oo arkadaşlar ben çok geçtim. Yo 4 tane kullandım aslında.
Efe bak bak bana ne çıktı.
Evet. Yeriniz dolmuştur.
Ne abi ne çıktı?
Bak bak laptop.
Ya of ya ben şimdi ne Minecraft oynardım. Neyse bunu buraya koyalım.
Oh.
Balığımız da geldi. Sabah balığına hepiniz hoş geldiniz. Nom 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 nom.
Efe tut. Atıyorum.
Ne abi o?
Hop. Ah lan bir tutturamıyorum şunu ya.
Ne o? Bak abi ben sana tutturacağım, hazır mısın? Ya hak.
Ya hak.
Ne?
Al.
Aha laptop.
Ulan var ya bak yine iyisin ha.
Minecraft. Abi
Efendim.
ne kadar şeyimiz kaldı? Bakalım bir arkadaşlar bunun içine.
E,
Çok da bir şey kalmamış. Haklarımız az kalmış yani. Ne zaman bu haklar dolacak ki?
Evet. Son bir saatiniz kaldı. Bütün her şeyi kullanabilirsiniz.
Aha.
Abiş bas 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 bas. At lan at. Aha bir tane daha balığım geldi. Ok geldi. Aha bir tane daha ok geldi. Hadi.
Lan bu ne? Bitti.
Aha bana çakmak da geldi. Hadi. Gelmiyor. Ok bir tane daha geldi. Ne okmuş arkadaş ya. Hadi ya. Bütün haklarımızı kullanıyoruz arkadaşlar. Ya bunların içindeki bana gelmiyor. Aha. Bir tane daha geldi. Hadi. Hadi. Arkadaşlar niye gelmiyor ya? Abi ne yapıyorsun? Bana olta atıyorsun ya. Ben bunun içindeki çakmağı alıyorum ya.
<laughs>
Hop aldım. Oo bir tane daha balık yedim.
Evet, seni. Seni tuttum.
Benim tuttun. Bakayım. Aa evet beni tuttun.
Hop. <laughs> Dur geliyor. Geliyor.
Aa gelmedi gelmedi.
Aha. Dur. Hop. Aha tutturdum kendime.
<laughs> Tuttum vallahi tuttum. Hapsi tuttum, tavaya da koydum.
Ya abi ne diyorsun ya, Allah Allah, ne hamsisi ya. Of abi son 30 şeyimiz.
Aha var ya bak, oy gelen şeye bak, gelen şeye bak.
Ne geldi?
Bütün açlığımı susuzluğumu giderecek altın elma geldi.
Bana da geldi. Ben onu da yedim abi. Her şeyimi yedim.
Oh oğlum bana bir güç geldi. Oy oy.
Çocuklar, zamanınız son 10 dakikanız.
Abi 10 dakika sonra kazanmış olacağız 1 milyon TL. Duyuyor musun?
Allah, vallahi kazanmış olacağız.
Allah, 1 milyon TL biz olacak arkadaşlar, duyuyorsunuz değil mi? Başardık. Başardık. Oley.
Artık can sıkıntısı da şöyle şeyler yapacağım.
Oley oley oley. Arkadaşlar şöyle hop.
Hop. Hop. Bir dakika kaçmaya çalışacağım gelen oklardan. Hop bir kaçtım. Hop iki kaçtım.
Aa, böyle mi kaçıyorsun?
Hop.
Aa, ah, kendimi vurdum.
Bak.
Ben kendimi kaçamadım.
<laughs> Hop kaçtım. Kaçtım.
Allah'ım yarabbim ya.
Zamanınız doldu.
Hop.
Oyunu başarıyla tamamladınız. 1 milyon TL'yi kazandınız.
Allah.
Hadi bakalım, 1 milyon TL size hemen veriyorum çıkartıp.
Bakalım çıkalım. Hop hop.
Aa, nerede?
Adam gitti.
Vallahi gitti. Nerede? Nereye gitti lan bir anda? Lan paramızı ver.
Ben şaka yapıyor şaka. Abiş dolandırıldık. Bir saattir dolandırılıyoruz.
Paramı geri ver.
Hatta 24 saattir.
Paramı geri ver.
Ne yapacağız?
Allah ne bileyim ya. Bu adamı bir daha gördüğümüz yerde tamam mı? Polise veririz.
Evet, bu adamı bence bir gördüğümüz yerde polis verelim. Neyse Berke ailesi, bugünlük videomuz bu kadardı.
Dolandırıcı ya.
Sağ ve soldan çıkan hizmeti ortadan kaybetmeyin. Sağ ve soldan çıkan tıklayın. Hepinizi çok severim. Alem hepinizi görüşmek üzere ve bay bay.